Herkese merhaba. Bugün hepimizin bildiği, belki de defalarca izlediği o efsane hikayenin Aşk-ı Memnu'nun derinliklerine dalıyoruz. Yahu bu sadece bir dizi değil, adeta modern bir trajedi. Peki bu yasak aşk, tutku ve ihanetle dolu hikayeyi bu kadar unutulmaz kılan neydi? Gelin hep birlikte bakalım.
Ve daha en başından beri hepimizin aklına takılan o soruyu soralım, değil mi? Yasak bir aşkın sonu gerçekten mutlu olabilir mi? İşte bu soru Ziyagil Yalısı'nın o görkemli duvarları arasında başlayacak ve sonunda herkesi yutacak o büyük trajedinin de fitilini ateşliyor aslında.
Şimdi her şey Boğaz'ın kenarındaki o meşhur yalıda başlıyor. Hani dışarıdan baktığınızda her şey mükemmel görünür ya, zenginlik, güç, kusursuz bir aile tablosu ama o yaldızlı kafesin içinde kopacak fırtınadan kimsenin haberi yok.
Karşımızda ailenin reisi Adnan Bey. Eşini kaybetmiş, çocuklarıyla birlikte bir sessizliğe bürünmüş. Onun aradığı şey sadece yeni bir eş değil aslında, anlıyor musunuz? O, yalının o eski neşesini, o sıcak aile ortamını geri getirecek bir yoldaş arıyor. Ama bu arayış farkında olmadan onu felakete sürükleyecek ilk adım oluyor.
Ve sonra sahneye o giriyor. Bir fırtına gibi. Bihter. Annesi Firdevs Hanım'ın oyunlarından Melih Bey takımı diye anılmaktan o kadar bıkmış ki. Adnan'la evlenmek onun için hem annesinden alacağı bir intikam hem de toplumda o çok istediği saygınlığı kazanma bileti. Ama o tutkulu ruhu bu evliliğin sakin limanına sığmayacak. Ve tabii ki denklemin o olmazsa olmaz parçası Behlül. Amcası Adnan Bey'in kanatları altında hiçbir sorumluluk almadan hovarda bir hayat süren o yakışıklı yeğen. Yalının altın çocuğu. Ama içindeki o boşluk ve korkaklık sadece kendi hayatını değil, yalının bütün düzenini alt üst edecek.
İşte bu tablo aslında bütün trajedinin özeti gibi, değil mi? Bu evlilik en başından beri tamamen farklı, hatta birbiriyle çatışan temeller üzerine kurulmuş. Biri huzur arıyor, diğeri güç ve intikam. Yani bu adeta bir felaket reçetesi.
Başlarda yalıya sanki yeni bir düzen gelmiş gibi görünüyor, evet, ama bu fırtınadan önceki o meşhur sessizlikten başka bir şey değil. Bihter'in o ateşli ruhu, Adnan'ın ona sunduğu o sakin, hani neredeyse babacan sevgiyle tatmin olmuyor. Aradığı heyecanı bulamayınca da bakışları evin içindeki en tehlikeli yere, Behlül'e kaymaya başlıyor.
Bu yasak aşk öyle bir anda parlamıyor. Hayır, adım adım, ilmek ilmek işleniyor resmen. Her şey o masum görünen çalıntı bakışlarla başlıyor, sonra gizli konuşmalara, kazara olan dokunuşlara dönüşüyor. Ve bir bakmışsınız o gerilim artık o yalının duvarlarına sığmaz hale gelmiş.
Ve işte o an geliyor. Mantığın tamamen devre dışı kaldığı, tutkunun her şeyi ele geçirdiği o an. Bu alıntının dediği gibi ilk gizli buluşmayla birlikte artık geri dönüşü olmayan bir yola giriliyor. O andan itibaren Ziyagil Yalısı bildiğimiz o yuva olmaktan çıkıp günahın ve arzunun fısıltılarının yankılandığı bir sahneye dönüşüyor.
Peki bu devasa sır o yalıyı nasıl ele geçiriyor? Düşünsenize, ilişki başladıktan sonra ev adeta ikiye bölünüyor. Artık yalıda sessiz bir savaş var. Gerçeği bilenlerle onlara her gün yalan söylemek zorunda olanlar arasında görünmez bir duvar örülüyor.
Bakın şu tabloya, sırların ağı nasıl da örülmüş, inanılmaz. Firdevs Hanım gibi bazıları bu bilgiyi bir silah gibi kullanırken, Beşir gibi diğerleri bu yükün altında kelimenin tam anlamıyla eziliyor.
Artık bu yalan yumağı taşınamaz hale geliyor. Patlamak üzere. Suçluluk duygusuyla kıvranan Behlül, korkakça bir kaçış yolu bulduğunu sanıyor ve Nihal'e evlenme teklifi ediyor. Ama bu hamle bir kurtuluş değil, felaketin fitilini ateşleyen o son kıvılcım oluyor. Behlül'ün nişanı Bihter için sadece bir ihanet değil, aynı zamanda bir yok sayılma. Uğruna her şeyi göze aldığı bu aşkın ne kadar boş olduğunu görüyor ve bu onu uçurumun tam kenarına itiyor. Peki onca yalanla inşa edilen o kusursuz hayat tek bir günde nasıl böyle tuzla buz olabilir? Ve o son gün. Her şey o kadar hızlı oluyor ki, sabah düğün telaşıyla başlıyor, öğleden sonra Beşir'in o mektubuyla her şey değişiyor ve akşama doğru Adnan Bey gerçeği öğrendiğinde artık hiçbir şey eskisi gibi olmuyor. O son yüzleşme kaçınılmaz hale geliyor.
Ve finalde o yüzleşmenin sonunda kaybettiği aşkın ve yıkılan hayatının enkazıyla baş başa kalan Bihter son sözü söylüyor. Belki de hayatında ilk defa kaderinin kontrolünü tamamen kendi eline alarak o trajik seçimi yapıyor. Ve bu son eylemiyle geride kalan herkesi kendi günahları ve pişmanlıklarıyla yüzleşmeye mahkum ediyor.
Peki aradan bunca yıl geçti, biz neden hala Aşk-ı Memnu'yu konuşuyoruz? Neden hala bir televizyon klasiği olarak anılıyor? Çünkü bu hikaye bize basit bir yasak aşktan çok ama çok daha fazlasını anlatıyor.
Çünkü bu hikaye aslında bize, bizim toplumumuzda bir ayna tutuyor. O şatafatlı hayatların, o zarafet perdesinin arkasındaki ahlaki çöküşü, ikiyüzlülüğü suratımıza çarpıyor. Bize tutkunun nasıl yıkıcı bir güce dönüşebileceğini, Behlül üzerinden korkaklığın ne kadar ağır bedelleri olduğunu ve en önemlisi bu hikayede kimsenin masum olmadığını gösteriyor.
İşte buna modern trajedi diyoruz. Yani ne demek bu? Bihter'in sonunu ilahi bir güç ya da kader yazmıyor. Hayır, kendi tutkulu doğası, Behlül'ün korkaklığı, Firdevs Hanım'ın entrikaları ve içinde yaşadıkları o acımasız toplum baskısı, hepsi bir araya gelip o kaçınılmaz sonu hazırlıyor.
Ve dizi bittiğinde hepimizin aklında o tek bir soru kalıyor. Bu ihanet hikayesinde asıl suçlu kimdi? Suç tutkusunun esiri olan Bihter'in miydi? Yoksa korkaklığıyla herkesi ateşe atan Behlül'ün mü? Belki de her şeyi görüp susanların ya da etrafındaki yalanları göremeyen Adnan Bey'in ya da bu oyunu en başından bir satranç gibi yöneten Firdevs Hanım'ın. İşte bu cevaplanamayan sorular yüzünden Aşk-ı Memnu hala bu kadar canlı, hala bu kadar bizimle.